Bir amaca ulaşmak istediğimde çok büyük bir adım atacakmışım gibi geliyor. Oysa ki ayrıntılar küçük adımlarda gizli, ayrıntılarda gizli aslında. Yani benim hayatımda yapacağım hedefler için önemli olan şey bebek adımları. Biz çalışmalarımızda genellikle en son belirlerken diyelim ki bir kişi e, kitap okumak istiyor ve kitap okuma alışkanlığı kazanmak istiyor. Ve ben daha çok seanslarda kişiye soruyorum mesela hani yarım saat okumak ister misin? Yani günlük bir yarım saat kitap okumayı koyalım mı listene? E, kişi diyor ki yani yarım saat herhalde okuyamam. Tamam, okey, on beş dakika koyalım. on beş dakikaya indirelim. Dediğim anda ona bile zihnin böyle bir direnç gösteriyorsa o zaman neye hazırsın? Mesela beş dakikayla başlamaya hazır mısın? O zaman beş dakikayla başla. Yani büyük küçük dediğimiz şeyler bizim zihnimizde gizli aslında. Yani ben elime kitabı alıp beş dakika diye eğer istersem ve beş dakikayı kendime limit koyarsam o kitabı benim elime almam çok daha basit olacak. Yani ben bir saat ya da yarım saat kitap okuyacağım dediğimde elime alma kitabı isteğimle beş dakika arasında dağlar kadar fark var. O yüzden ilk önce benim zihnimin bana direnç göstermeyeceği şekilde benim bir alan yaratmam gerekiyor orada. Çünkü ben zaten kitabı elime aldığımda zaten beş dakikadan fazla olacak ve ben hayatıma o alışkanlığı ne istiyorsam onu hayatıma daha kolay alacağım.